Alo? Ali Bey? Buyurun? İyi günler. Geçen gün konuşmuştuk. Bir tane sigara ver bakayım bana orada. Alo? Ali Bey, iyi günler. Geçen gün konuşmuştuk. Ne zaman? Ee, yaklaşık bir 4-5 gün önce. Ha. Hatırlayamadım ben sizi ama. Zabıta genel müdürü. Zabıta'dan arıyorsunuz. Hatırlıyor musunuz? Geçen gün konuşmuştuk. He ha, hatırladım hatırladım şimdi. Ama gelmediniz. Hayır. Adam e, adam. Niye sen bana böyle gelme dedin zabıta battı dairesine. Ama sizi biz bekledik gelmediniz. E gelmeyin arayacağım ben siz dediniz bana. Ama biz size ücretsiz ruhsat verecektik. Zaten benim ruhsatım var be ya. Anlıyorum ama ücretsiz bir şekilde verecektik bunu size. Paramızı da geri iade verecektik. Hanımefendi benim ruhsatım var zaten. Hanımefendi mi? He, bu ar aradığınızda dediniz biz sizi arayacağız tekrar. Ben dedim geleyim bizim zabıta, orada. Yalnız nasıl var, konuşuyorsunuz var. hanımefendi falan? Karşınızda bir erkek var. Nasıl erkek var? Dalga mı geçiyorsunuz? Sen erkek misin? Hani bey dalga mı geçiyorsunuz? Sesimden anlaşılmıyor mu? Neden dalga geçeyim ben seninle be ya? Anladım. Şimdi bizim bu şu cezai işlemi tekrar gündem almamız gerekiyor. Sizle alakalı. İlk önce bir uslubunuzu değer, ilk önce bir uslubunuzu öğrenin. Ya ne cezası be ya? Ne dedik şimdi gene size? Alo. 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 Lan amcık sen nasıl konuşuyorsun lan zabıta genel müdürüyle? Nasıl konuşursam ben anlamını sikeyim dur. Bak bak açmıyor <laughs> bak Alo Abi sipariş verecektim. Buyurun. 3 yarım yazayım bunları. 3 tane yorum Bir ananın ama. sikeyim arama var ama beni bak. alo alo Lan sen nasıl konuşuyorsun oğlum ya zabıtanın genel müdürüyle? Ben zabıtayla konuşmuyorum be ben sipariş alıyordum ya ben şimdi. Oğlum bak sen zabıtaya koskoca beyefendi diye direkt bir abimize ablam abla çekmişsin, hanımefendi çekmişsin. Seni sikerler moruk bak ben şimdi gizli... Bak nasıl konuşuyorsun zaten? Madem devlette çalışıyorsun bana küfür ediyorsun. Bak de. kardeşim ben seni şu an kendi numaramdan arıyorum bir beni dinle. Bak zabıta denilendi sen hanımefendi falan deyince. Ben şimdi senin numaranı aldım tamam mı özelden arıyorum. Eee beni iyi dinle moruk. De dinliyorum. Çıldırdı sen hanımefendi falan deyince bunu nasıl bana böyle e, konuştun? İyi kadın aradı beni ben. Oğlum kadın ben değil de. adam gay lan. Nereden tanıyayım ben şimdi seni? Senin sikeyim ama şimdi biliyor musun? Sana 250 bin TL'lik maddi manevi tazminat davası açıyorum. Ananı sikeyim ne 250 bin TL'si? Valla moruk ben bilmem onu bunu. Şimdi biz konuştuk dedik yapmayın dedik gariban dedik. Ee, uğraşmayın dedik. Yapmayın dedik. Lavuk çıldırdı moruk. Ben şimdi gizli gizli konuşuyorum seninle. Alo. Ee? Ama sen yarrağı yedin yani sana öyle dedi. Ya ben neden yarrağı şimdi ben dururken? Ya Muruk sen nasıl koskoca zabıta genel müdürüne hanımefendi dersin? Ben valla onun sesinden bile anladım be. Nasıl? Yoksa ben de, neden arayayım ben seni? Dur şimdi ben yanına gideceğim. Sen bir abi abi çek tamam mı? Tamam ben ona bir şey yapacağım. Dur ben şimdi bak dur odadayım ben şimdi sen çaktırma abi abi çek tamam mı Moruk? Ben bağlayacağım işi. Tamam sen ona şey ayarlayın ben ona. Dur dur gidiyorum sen hiç pot kırma tamam mı? Tamam ayarlayacağız. Adaş. Tamam adaş. Ay verme şu geri zekalıyı bana her yerim şiş. Yemin ediyorum her yerim şiş. Şu aptal orospu çocuğunu bana verme lütfen. Bak. Bak nasıl konuşuyor ama benle. Yok kardeş sesini çıkartma bir dakika Ne diyor ama bana anama Şu aptal orospu çocuğunu benden uzak tutun. Onun tezgah falan. Var, falan sen nasıl erkeksin? Tezgahını falan her şeyini kapatın. Her lanet olsun istemiyorum memleketine geri gönderin. Abi neden tezgahımı kapatıyorsunuz ki siz benim? Ben ne yaptım ben size? Bak istemiyorum ben, dedim. Ben, tamam senin, senin hatırına konuşacağım. Efendim. Abi merhaba. Buyur söyle. Ya ben telefonla sesinizi biraz değişik aldım ondan öyle dedim. Kusura bakmayın. Ya Yoksa ben sizin erkeklerinize bir şey demiyorum ki zaten. Delikanlı bir adama benziyorsunuz zaten, uzaktan. Bak kardeş, beni duyuyor musun? Duyum ben sizi abi, buyurun. Ben senin gibilerini çok kızdım yerden. Senin gibilerini yerden çok kızdım. Bana bak, mermi 2 lira 25 kuruş. Anlıyor musun? Anlıyorum abi. Ya ben işte o sesiniz biraz şey gelince ben de... Ne gelince Onları... ya? Ne gelince? Hala üstüme geliyorsun. Ya sesiniz biraz hastasınız herhalde. İnce çıkıyor orada. Ondan ben de tezgahta iş yaptığım için tam alamadım işi Reis, reis bir dakika ben alayım. Ben alayım kardeşle bir konuşayım. Ya oğlum sen manyak mısın hala ince ince diyorsun? Sen deli abi, misin? Abi ama yani ben bu adam nasıl sesi var bu adamın? Be, ben ne Aksınmıyor ama şimdi sen de. Oğlum sen, sen delikanlı, lan sen manyak mısın yedi alemi can olsa böyle delikanlı göremezsin sen kafayı mı yedin amına koyayım ya? Ha işte ben nereden Oğlum bak ben... bak harbi diyorum seni siktirir de bu ha bunda öyle bir taşak var ki sen manyak mısın oğlum sen kafayı mı yedin amına koyayım? Abi nereden bileyim o... ben o zaman? Ekranda ben adamın şeyini mi görüyorum sanki? Bak güzel kardeşim bak bu adam boşuna zabıta gelen müdür olmadı. Bunda bir aşak var, arasını sikeyim. Yani Türkiye'de böyle bir şey yok, bak sana samimi söylüyorum, bak seni vurdurtur bile. Bakma yani. E tamam abi, diyorum ben de ona. Vallahi bilmiyorum, ben şimdi son kez yanına gidiyorum, son şansın iyi değerlendir. Ya abi diyorum, daha ne diyeyim? Vallahi ben, ben moruk, ben ya. bilmiyorum, ben hani yani sizin öyle bir gariban geldi, sevdiğimiz bir kardeşimiz oldun yani. Eee sana... Ben, ben gariban adamım abi, nasıl vereyim o kadar para zaten? Vallahi bilmiyorum, sen ne yaparsan yap, seni gökten çıkar bak, bak, bak moruk, bak oğlum. Söylüyorum. Oğlum bak beni dinle beni. Beni dinle. Panik yapma telaş yapma. Bu adam öyle bir adam ki bak sana emin ediyorum sesine sonuna kandırma adamın amına koyar 17 tane deşi var ona rağmen zabıta da genel müdür olmuş adamı götmen siker nasıl ya. Nasıl şey o kadar insan şey yapıyorsa nasıl bu Kardeş abi? devletin işine karışma diyorum sen. He? Devletin işine karışma sen şimdi son kez götürüyorum. tamam karışmayayım. Bak ben ba daha, bir dakika göster. Son kez götürüyorum. Ne yapıyorsan yap. Bundan sonra kaderin bağırıyorsunuz bana. Nasıl şey bu? Be? Tamam konuşayım ondan. Bak getirme şu aptal orospu çocuğunu diyorum sana. Getirme. Efendim. Aa sen neden böyle yapıyorsun bana? Oğlum seni yarın tamam mı? Bak titreyerek konuşuyorum. Seni yarın öldürtmezsem piçim. Ya şimdi ben size ne yaptım bana böyle yapıyorsun abi sen ya? Özür diliyorum senden. De Alayım bir tane baklava geleyim yarın yanınıza. Tezgahımı da götüne sok tamam mı? Ama bak. Bak seni bir şart dert ederim. Ne, ne o şart? Yarın gece tamam mı? Ya bu akşam ne? Gece diyorum gece akşam falan Daha değil. Gece ne? Seni geliyorum VIP arabayla alıyorum. Nereye alıyorsunuz? VIP arabayla gezeceğiz seninle. Ya neden geziyorsun ben sana ne yaptım ben sen beni vuracaksın. Ne vurması tatlım ne vurması. Ben. Sen ben gidiyorum. Ben yarın yoktum zaten. Sen yani bizim arabayı biliyor musun? Hiç daha önce denk geldin mi? Var bir tane zabıta arabası onun biliyor mu? Yok o değil. Takson. Ne? Takson. Taksi bu, sarı taksilerden. Takso. Sarı taksiyle mi alacaksınız be? taksi takso. Sakso. Taksiyle alacağım. taksi takso. O ne be, ne diyor bu adam? Ne? Duyamadım. Duyamadım be, ne dediğinizi anlamıyorum abi ben şu an. Taksiyle, Se taksiyle alacak. Bana bak. Sana son şansını veriyorum. Ya yarın benimle yatarsın. Ne yapacağım? Ya yarın benimle yatarsın. Ben seninle neden yatayım abi? Ben kendimle yatarım ben. Neden ben seninle yatayım? Lan nasıl şey bu benim şey anlamadım. Siz <laughs> tezgahçıların hepsi sizle birlikte mi yatıyor sanki? Alo? Alo? Ya nasıl konuşuyorsun ya yatayım seninle falan filan? Abi sen, ben bir şey demiyorum siz dediniz bana. Sen ne teklif etmeye çalışıyorsun bana? Ben bu şey teklif etmiyorum sen bundan teklif ediyorsun. E sen beni sikeceksin yani. Tövbe estağfurullah, ben senin erkek herkes gelme. ben? öyle bir şey demiyorum ben Mesela Kim sana erkek sana bak. ya, kim erkek? Burada bir tane erkek var. Nerede? Burada bir tane erkek var, o da benim. E tamam, erkeksin işte ve ben sana. Ben başka bir şey demiyorum ki zaten. Ha burada bir tane yani erkek olan benim. Sen nasılsın peki? Ben de erken neyim ben? Görmüyor musun erkendim? Valla bu çok seksi. Ya sen benim... Estağfurullah. Sen benim götümü nerede gördün be konuşursun? Amına kudumu tekerlek misin nesin bak sana abi diyorum sabahtan beri ananı avradını sikerim amaçım. Amcık kızanına bak amına kum tekerlersin. Bana diyorsun yapacağız. Birlikte yap da onu diyorsun ben anlamadım orada. Bizi sikeceğiniz herhalde. Ama seni nasıl şikayet edeceğim şimdi? Şeycem <laughs> <laughs> bu zabıta da artıcam benim götümü şey yapıyormuş diyeceğim. Beğeniyormuş diyeceğim bunlar. Alo. Alo. Kardeş sen ne yaptın ya? Sen ha, ne yaptın? Tamam da sikeyim anasını al. Amcık sen tekerlek mi sen nedir düz? Birlikte sikerim diyor bana. Erkek diyorsun bu adam beni sıfır kapıyor ama diyor, sen de. Bana düz gözüm güzel mi sen benim gözüm ne yapıyor gördün mü ya? Siz tapırsınız mı? <gülüyor> <gülüyor> abi ne <de> diyorsun bu adam bu katil diyorsun bana? Ya abi diyor adam bizi süper kalkıyor ondan sonra. kapıyor <laughs> sikeyim. Ben nasıl güveneyim bundan sonra hapistana? Ben... <laughs> olmaz yani. Düğdüm anasını sikelim öyle tekerde kızanlarla olay. <laughs> Düğdüm Ya eyvallah şey yapmıyorsun. Sen nasıl sikmez lan gülsene babama. Sikmez. Ben kendine güldüm abi diyeceğim bu adam çok sert. Sert ama bizi sikmen çalışıyor. <laughs> Nasıl sert bu adam? Şikayet ben de. Heyecan bana tecavüz ettiler. Öleceğim anayı sikim. Öleceğim konuşamıyorum. Sesli açamıyorum. Evet, hepsi, hepsini kaydediyor bak bu telefonda. Polise gittim. Çaktır ya. Yani. <laughs> açamıyorum sesi. Tamam. <Tabii>. Oh. Dur. <laughs> Abi sipariş verecektik ama Sipariş verecektik abi. Abi telefon amına kurumda kimle konuşurum ben be? Abi 15 dakikadır bir şeyler anlatıyorsun beni sikecekler falan filan diyorsun ama. Sen kimsin be kardeşim? Abi ne bileyim beni aradın yok beni sikmeye çalışıyorsunuz falan filan dedin sen ama. seni aramadım ben atarım. Abi ne bileyim sabahtan beri anlatıyorsun yok beni sikeceksiniz falan bana tecavüz ediyorsunuz diyorsun. Ne abi? Abla mısın sen? Abi ben öğrenciyim. Her sorma be sen senin tekerleğin teker arada akşam vakti. Gül beni siktir edin kere. Nasıl adamsın sen be? Onu anlatıyordum seni. Yapmadım ben aradığını görmedim. Abi önemli. ne bileyim bir kokoreç siparişi verelim de yok abi sen gay misin kendini mi pazarlıyorsun ben anlamadım. Yani biz, biz, senden kokoreç yemek istiyoruz. Biz mecbur muyuz abicim senin göt muhabbetlerini dinlemeye? Ya seni ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben e, Hatay'da fenomenim. Seni gay kokoreççi diye yaymazsam beni siksinler. Mi? Bütün midem kalktı ya. Ben Ali kokoreççi Ali. Gay kokoreççi değil burası be. Yanlış <laughs> zaten sen beni. Ya abi ben bak konuşmalarının hepsini kayda altına aldım. Tamam mı? Ben bunu... tamam bunu... da sen Bizim gay kokoreççi değil ki be abi kokoreççi Ali burası. Bak beni bağlamaz abi sen yok bir... Yanlış mi... dükkanı arıyorsun hadi. <laughs>